Doğru mu anladım? Oğlum kızınızla dolaşıyor diye evlenmeleri gerektiğini mi söylemeye çalışıyorsunuz?
Ya da hayatından çekilmesi gerektiğini söylüyorum. Bu sizin için sıradan bir konu olabilir ama bizim için çok önemli. Bizim anlayışımıza uymaz böyle şeyler.
Diğeri de bizimkine uymaz. Ne yapacağız şimdi? Hanımefendi, evlilik ciddi bir iştir. İki kere çıkıldı diye evlenilmez.
Ben ille de evlensinler demedim zaten. Oğlunuzun niyeti ciddi değilse kızımdan ayrılmasını istiyorum.
Bunu niye kızınızdan istemiyorsunuz? Çünkü işinize gelmiyor. Evlenmeleri harika olurdu değil mi? Kül kedisi prensine kavuşurdu. Hikayeleri bir kenara bırakalım şimdi. Siz kızınızı oğluma uygun buluyor musunuz? Ya da şöyle söyleyeyim. Oğlum kızınız için uygun mu?
Bilmiyorum, oğlunuzu tanımıyorum.
Ama ben sizin kızınızı tanıyorum. Ve bence hiç birbirlerine uygun değiller. Bence kızınız oğlumun yolundan çekilmeli.
Siz de annesiniz. Bildiğim kadarıyla bir de kızınız var. Beni anlayacağınızı düşünüp gelmiştim.
Merak etmeyin. Sizi çok iyi anladım. Ama umarım şimdi siz beni anlarsınız.
Anne? Anne? Ne oldu? Nalan nerede? Yoksa ona mı bir şey oldu?
Yok, motorlu çocukla gitti. Güya bana çaktırmadı ya, neyse boş ver.
Anne söyleyecek misin?
Bugün senin çok kızacağın bir şey yaptım. Handan Hanım'a gittim.
Ne yaptın?
Konuşmak için Handan Hanım'a gittim.
Anne bunu nasıl yaparsın ya? Niye? Neyi konuşacaktın?
Sizin durumunuzu,
Bizim durumumuzu mu? Niye?
niyetlerini anlamak için.
İnanmıyorum. Allah'ım ne olur bu bir rüya olsun.
Ne yapayım? Herkes seni konuşuyor. Gazetelerde boy boy resimlerin çıkıyor. O adamın oyuncağı olacaksın diye korktum.
Neymiş niyetleri anladın mı bari?
Çok sinirim bozuk, üstüme gelme, tamam mı? Beni öyle bir aşağıladı ki görecektin. O kadının seni oğluna falan almaya niyeti yok Elif. Tam tersi. Sanki biz onlara yamanmaya çalışıyormuşuz gibi davrandı.
Geldim eve, oturdum. Düşündüm, düşündüm. Seni ben ittim bu yola. Kendimi hiç affetmeyeceğim. Kızımı kendi ellerimle.
Anneciğim ne olur üzme kendini bu kadar. Çocuk muyum ben?
O adamdan hemen ayrılacaksın Elif. Mağazadan da.
Sen mi söylüyorsun bunu? İnanamıyorum.
Hemen yarın o şirketten ayrılacaksın. Nasılsa başka bir iş bulursun. Gerekirse sürünürüz ama ayrılacaksın. Biz kimsenin oyuncağı değiliz.
Tamam. Belki de en iyisi bu.
Kızım oğluna uygun muymuş? Sen kimsin be?
Günaydın. Gelebilir miyim?
Günaydın. Gelsene.
Seninle konuşmak istiyorum.
Otursana.
Dün olanlar için özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Ama dayanamadım. O kadar güzeldin ki.
Onun için değil. Annemin ani ziyareti için.
Annenin ziyareti mi?
Dün annem Handan Hanım'a gitmiş. Bizimle ilgili konuşmak istemiş. Biraz saçmalamış anlayacağın. Annen de ağzının payını vermiş haklı olarak. Her ikisi de kendi açısından haklı bence. Annen sana uygun olmadığımı düşünüyor, annem de adım çıktı diye panikte. Bizim çevremizde böyle şeyleri kabul etmek zordur.
Bu ne?
İstifa mektubum. En iyisi bu Ömer. Annen haklı. Biz birbirimize uygun değiliz.
Benim fikrimin bir önemi yok mu? Neden annemin kabalığının cezasını ben çekiyorum?
Sen harika bir insansın. Ama anlamadığım bir şey var. Sen ve ben. Birlikte olamayız. Her şeyimiz farklı. Yetişme tarzımız, eğitimimiz, alışkanlıklarımız, ailelerimiz. Her şey için sana minnettarım. İş konusunda. Özellikle arkadaşlığım konusunda. Bana karşı gereğinden fazla anlayışlı oldun. Ama ailemi üzmek istemiyorum. Başladığım yer neyse oraya dönmek istiyorum. Bir rüya gördüm. Artık uyanmam lazım.
Ne oluyor Ömer? Ne bu halin?
Anne, öyle bir şey yaptın ki.
Ne yapmışım?
Bana dün gelen ziyaretçiden neden hiç söz etmedin?
Dün ziyaretçi mi geldi sana? Ha, <laughs> şu mesele. Hemen yetiştirdiler demek sana. Şaşırmadım. Tam onlara göre.
Ve tam da sana göre. Gizlice hayatları yönetmek, saçma sapan kararlar almak, başkaları adına konuşmak.
Ben sadece kendi adıma konuştum.
Öyle mi? Ne dedim peki?
Kızlarının sana uygun olmadığını söyledim.
Bana kimin uygun olup olmadığına sen mi karar vereceksin?
Seçimlerin aileyi etkiliyorsa evet.
Niye etkilesin? Neden? Handan Hanım, bu hayat benim hayatım.
Bana bak Ömer, tartışmayı kes artık. O kız bu eve giremez. Sen annesini tanıdın mı? Nasıl biri olduğunu gördün mü? Olmaz, bu iş olmaz. Olamaz!
İyi. Girmesin bakalım. O zaman bundan sonra olacakların sorumlusu sensin. Pek hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Ne oldu? Bir şey söylemedi mi?
Ne diyecek ki? Ben kararımı vermişim artık. Söyleyeceği bir şey yok.
Peki modellik anlaşman ne olacak?
O sürecek tabii. Yoksa tazminat ödemem gerekecek.
Aman içim rahatladı be. Amma stres yapmışım. O kadın öyle bir sinirimi oynattı ki.
Boş ver. Kapandı artık o konu. Hemen yarın iş bakmaya başlıyorum.
Hı hı. Öyle.
Ben yemekleri getireyim artık.
Hadi.
Aa, arkada var. Merhaba. Ee, ne var? Maggie, yazıyı gördün demek. Evet gördüm.
Haber vermeye çalıştım ama telefonun cevap vermiyor.
Evet, şarja taktım. Odamda duymadım.
Bunu bana yapmak için ne kadar
Ben bu ani baskın için özür dilerim. Ama bu akşam mutlaka gelmem gerekiyordu.
Ziyanı yok. Buyurun.
Kardeşim Nalan.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum Nalan.
Alsana. Şey, bir şey içer misin? Çay var, kahve de yapabilirim.
Hiçbir şey istemiyorum Elif. Sağ ol. Siz de oturursanız daha rahat edeceğim. Ben daha uygun bir zamanda gelebilirdim. Ama doğrusu bekleyemedim. Sizden annem adına özür dilerim.
Önemli değil.
Benim için önemli. Ama oldu bir kere. Elif, belki önce seninle konuşmam daha iyi olurdu ama olaylar başka türlü gelişti. O nedenle söyleyeceğim şeyi annem ve kardeşin de duysun istedim. Benimle evlenir misin?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.